Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, daha doğrusu Emirkan kuzenimle birlikte Brawl Stars videosu çekiyorum. Niye Brawl Stars videosu çekiyorum? Çünkü uzun zamandır hiç oyunla ilgili videolar çekmiyordum. Bu nedenle en güzel oyunlardan biri olan Brawl Stars videosu çekeceğim. O zaman lafı çok uzatmadan hemen Brawl Stars'taki oynayacağımız ilk moda geçelim. Evet arkadaşlar, birinci modumuz çift hesaplaşma olacak. Çift hesaplaşmada dayım da kendine çok güveniyor. Ben de kendime çok güveniyorum. En bu oyunda çok güveniyoruz kendimize. Yani bunu alamazsak dayı rezil olduk şimdi.
Öldüm. Öldüm ben.
<laughs>
<laughs>
Evet, dayım bana kapak yapıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Geldiler geldiler geldiler.
<laughs> Biri pusmuş galiba. Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Ettim ettim ettim.
Oha! Dikkat! Öldüm, kaç. Pus pus. Ateş etme. Bak öleceğim, dur ya. Evet arkadaşlar, çok heyecanlı bir şekilde devam ediyor oyunumuz. Evet, dayım ölmedi. Umarım hesaplaşmaya kalır ve birinci olabiliriz. Ama şu an hiç yükümüz yok. O nedenle çok riskli. Yani kaybetme ihtimalimiz, daha doğrusu olasılığımız yüksek.
Arkadaşlar.
Dayım boss'un yanına gidiyor ölmek için. <laughs> Tamam, oraya çok yaklaşmayalım. Ama hiç yük yok. Aha. Hadi. Aldık be. Hesaplaşmaya kaldık arkadaşlar. Böyle bir şans yok. Son anda Shelly'yi öldürmemizle beraber beş yük aldık. Çok olmasa da en azından bizi idare edebilecek durumda dedik. Ve bütün ultim boşa gitti. Galiba ikinci olacağız.
Allah Allah.
Ama ikinci olmak da bir başarı. İkinci olmak da bir başarı. En azından sonuncu olmadık. Evet. İlk modumuzu birinci olamasak da ikincilik gibi güzel bir başarıyla bitirdik. O zaman hemen birinci modumuzu bitirdik zaten. İkinci modumuza hemen geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci modumuzdayız. İkinci modumuz elmas kapmaca. Bunda kendime aşırı güvenmesem de Umarım başarabiliriz. Kazanabiliriz. Bu daha kalabalık, bu mod daha kalabalık bir gruptan oluştuğu için çift hesaplaşmadan biraz daha farklı. Şurada birini gördüm. Ama öldürdü beni. beş sıfır yeniliyoruz şu an. Ama çok kötü durumdayız şu an. Frank, Frank'i öldürdüm. Canım altmış sekiz kaldı bu arada. Dayım. <laughs> Dayım diyorum. Kuzenim. Evet şu an çok kötü durumdayız. Kaybedeceğiz galiba. Bu arada arkadaşlar ben size videonun başında söylemeyi unuttum. Ben beş tane kutu biriktirdim. Dayım videoyu durdurduğumda kutu açmış ve bir tane karakter çıkartmış. Umarım ben de karakter çıkartabilirim. Şu modu bitirdikten sonra hepsini açacağım. İnşallah karakter çıkar. Uuu! Arkadaşlar böyle bir şans yok.
Gördün mü nasıl vurdum? Sen sen geri gel, sen geri gel, sen saldırma.
Diye bu şansı yakaladık.
Sen saldırma.
<laughs> Tamam dur.
Sen saldırma.
Ya!
Ya bak dedim sana sen saldırma.
Gidiyordum zaten, gidiyordum.
Kaç.
Dur ultim geldi dur. Belki. Yok. Neyse. Kaybettik. Benim yüzümden kaybettik. Özür dilerim. Evet arkadaşlar maalesef ikinci modumuzda kaybediyoruz. Ama en azından iki tane görevimizi tamamladık. İki ya da bir tane. Evet arkadaşlar şimdi ikinci modumuzu da bitirdik. O zaman ben kutularımı açıyorum. Bir tane savaş kutumuz var. İlk savaş kutusunu açıyorum. Evet savaş kutusundan karakter çıkmadı. Büyük kutuyu açıyorum. Büyük kutudan da karakter çıkmadı arkadaşlar. Burada bedava elmaslarımız var. Tekrardan bir büyük kutu açıyorum. Ve El Primo çıkıyor arkadaşlar. İşte bu muhteşem <laughs> videoda ilk Brawl Stars videomda karakter çıkartıyorum. Bir de savaş kutusu açıyorum ve o da boş çıkıyor. Dayı sen Emirkan kuzen. Sen ne çıkarmıştın?
Rosa diye bir karakterimiz.
Rosa mı? Evet arkadaşlar kuzenim Rosa'yı çıkartmış.
Hı hı.
O Rosa bende vardı zaten. Madem El Primo'yu çıkarttık, o zaman El Primo ile oynayalım.
Kuzenim de bu arada savaşçı seçiyor. Neyse, çok oyalamayalım sizi. Hemen e, üçüncü modumuza geçelim diyorum ve hemen geçiyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncü modumuzda kuzenime sordum. O çift hesaplaşma oynayalım dedi. Bu nedenle bu da ikinci çift hesaplaşmamız. Birincisini, birincisinde ikinci olmuştuk. Umarım bunda kazanabiliriz. Umarım yeni çıkarttığım El Primo bize ama şu an gidiyoruz gibi gibi gibi. Oyun oynarken bile rap yapıyorsun ya. Bu arada kuzenim öldü şu an galiba. Yok, ölmedi.
Ben
Öldü. Öldün değil mi? Ben takım arkadaşım sekiz. Evet. Bu arada eğer Brawl Stars biliyorsanız e, bir grubunuz yoksa e, Brawl Stars'taki isminizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Ya da bir
ben öldüm.
grup kurduysanız e, grubunuzun ismini yorum kısmına yazabilirsiniz. Birlikte de Brawl Stars oynayabiliriz. Eğer Brawl Stars'ı yeni yükledim diyorsanız, yeni başladıysanız ya da bu hiç fark etmez. Videonun sonunda e, size yeni kurduğumuz küçük kulübü de gösterebilirim. Daha doğrusu göstereceğim zaten. İnşallah kazanırız. Galiba kazanamayacağız. Evet. Kuzenim öldü mü? Evet. Bu sefer üçüncü olduk. Bu nedenle dört kupamız oldu. Evet arkadaşlar. Galiba kuzenimin telefonunda bir sıkıntı oldu. Bu nedenle bir kopukluk oldu. Biz de onu beklerken bir mağaza dükkana göz atalım. Neler varmış. Evet arkadaşlar, bu videoya özel gördüğünüz gibi burada Barbar Kral Bull var. İlk Brawl Stars videomuza özel hemen açılışı yapıyorum. üç, iki, bir ve gördüğünüz gibi yeni güzel kostümümüz Barbar Kral Bull'u alıyoruz.
Evet arkadaşlar. Aldık kostümümüzü de. O zaman Bull'un gördüğünüz gibi Barbar Kral Bull. Ee, yeni güncellemeyle gelen güzel kostümü kullanacağım. Son oyunumuzda. Seçiyorum. Ve dayımla birlikte, siz dayım dediğine bakmayın, benim kuzenim ama ben dayı diyorum. Hemen son oyunumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, son modumuzda savaş topu. Evet, gördüğünüz gibi e, yeni çıkardığım, daha doğrusu güncelleme ile birlikte gelen çok güzel bir kostüm çıkardık. Ücretsiz zaten oyun size veriyor. Umarım kazanabiliriz. Çok iddialı değilim bu savaş topu konusunda. Ama yine de kendime güveniyorum. Elimden geleni yapacağım kuzenimle birlikte. Umarım kazanabiliriz. Evet arkadaşlar. Şu an topu hala alamadık. Şöyle bir ultimizi ateşleyelim. Galiba gol yiyeceğiz. Ama yok yok. Evet arkadaşlar, aldım. Aldım, gidiyorum. Gole gidiyorum. Gole gidiyorum. Hadi be. Evet arkadaşlar, ultim de geldi biliyorsunuz. Eğer ultinizle ateş ederseniz diyecektim ve bir sıfır yeniliyoruz. Bu kazanma olasılığımızı çok düşürdü. Çok kötü oldu. Ama çıkmadık candan ümit kesilmez biliyorsunuz. Kazanacağız. İnşallah. Evet ve öldük. Son kırk saniyemiz arkadaşlar. Son kırk saniyemiz. Son bölümümüzde kazanmamız lazım. Hayır ya. Of, maalesef arkadaşlar son bölümümüzde, son oyunumuzda yeniliyoruz. Maalesef. Evet arkadaşlar, videonun sonunda kulübü göstereceğim demiştim. Gördüğünüz gibi bizim yeni açtığımız kulübümüz.
Evet.
Eğer siz de katılmak istiyorsanız siz de kulübümüze katılın.
Al senin. Şu inceyle örtünebilirsin artık.
Birlikte güzel Brawl Stars videoları oynayalım, çekelim. Sizi beklerim.
Evet arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz bir saniyenizi ayırıp hemen bir like tuşuna basmayı unutmayın. Eğer bunun gibi Brawl Stars videoları istiyorsanız abone olmayı ve dediğim gibi yorum bırakmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.